Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs oynuyoruz. Ee, bu oyunu ben bir üç sene falan oynuyorum, üç senedir. Yok, iki senedir falan oynuyorum. Ee, ama şimdi videoyu çekmek nasip oldu. Neyse. Şimdi ee, yönetime girelim. Bu arada arkadaşlar like atıp beğeni atmayı unutmayın. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Da beğenmeyi de bilirsiniz beğenmediyseniz. Neyse. Ee, şimdi. Bu arada oyuncu sayısı gerçekten azmış. Ee, şöyle bunu alalım. Şimdi şunu şöyle lan. Şunu şöyle. Güzel abicim. Ama şimdi Abdullah Göksal, Fatih Hasdemir hangisi daha iyi? Hasdemir daha iyi. Neyse şimdi. Neyse arkadaşlar böyle devam edelim bence. Bu arada arkadaşlar ben bir şuradan hemen para alayım. Bu arada arkadaşlar yetmeyecek. Ee, birkaç tane daha para almam lazım. Onun için de altın yetmiyor. Bu arada birazcık gerçekçi olması için evet, para bitti. Oğlum ne kadar hızlı parayı bitirdim. Neyse ee, ama ben bir hemen para alayım. Evet, aldım. Ne kadar fazla aldım lan öyle. Neyse abi şu yüz on beş milyonluk şeyi alalım. Yine az olacak da neyse. Ee, abi ne kadar hızlı bitiyor. iki yüz kırk binlik şeyi de alalım. Bir daha bir şöyle genç şey yapalım. İnşallah para burada da bitmez bu arada, biter, biterse yanarız. Evet bitti ama şey doğru para vardı. Neyse. Şimdi yetiyor mu? Yetmiyor. Yetiyor mu? Yetiyor. Hem de tam yetiyor. Oo adamım. Evet, kalan yüz otuz bir K'da ne yapabiliriz? Oyuncu falan satalım. Şu, oha, ne kadar az verdi. En değerli oyuncumuzdan bir tanesi. O bizim yani takımın şeyi.
Fatih Kurt adam. Şimdi bu arada arkadaşlar Fethiye'li değilim. Direkt böyle bir tane seri yapasım geldi. Neyse. Şimdi şu şeyi ee, şunu alalım. Kovalım. Şunu alalım. Şunu da oğlum bak ne kadar fazla hızlı bitiyormuş bu boxlar. Bunun adı box'ı değil mi? Heh, aynen. Bu arada arkadaşlar bir şeye bak geliyorum. Bu arada arkadaşlar bakar, bakarken şöyle bir şey fark ettim. Birazcık para aldım. Fark etmedim yani, para aldım bu arada. Neyse. yirmi bir milyon alalım şöyle. Bu arada transferlere de bakalım şöyle bakalım kim, kimler kim almış. Joao Pedro'yu satmış şey Fener. Fener. Fener tutuyorum. Beşiktaş'ı göremedim. Evet. Beşiktaş Brindel diye, Brindelli diye bir tane şey birisini almış defans. Evet. Başka da bizim Süper Lig şeyinden üç büyüklerden başka bir transfer yok galiba. Üçüncü kümeden başlıyoruz. Yani kolay olacağını düşünüyorum. Onun için şöyle bir tane birisini, birisini alalım. Bu arkadaş bu lan oğlum benim dilim niye o kadar yamuldu, neyse. Şu şeyi alayım. Ee, büyük ihtimalle evet şu. Bu arkadaşlar doksan bire kadar falan genişliyor gücü. Yani bir dört hatta beş sezon falan alıyor ama yani iyi de gelişiyor yani. Bir de şu şöyle bir takım arkadaşlar. Yani mesela en kötüsünü koyarız, böyle karşılaştırma yapılır. Yaparız. Evet, konuşamadım yine. Neyse, yaş yirmi üç, bunun yaşı yirmi beş. Ee, Muhammed Çetin. Şöyle bir karşılaştırma yapayım. yüz altmış iki, diğerine altmış. Pas elli, elli yedi, altmış iki. Ben Muhammed Çetin'i koysam, Muhammed Çetin'i koyayım ya. Muhammed Çetin gelişiyor mu? Muhammed Çetin. Evet, gelişmiyormuş. Neyse. Şöyle hemen oynayalım maçları. maçları.
Lan oğlum yenildik ya. Neyse abi. Bu arada arkadaşlar gerçekçi bir şey olmasını istiyorum. Gerçekçi bir ka- Oha. Mbappe tamam kullanırız yani, iki haftalıkmış. Yani biraz şey oldu ama neyse. Hadi bakalım. Mbappe. Oğlum Mbappe niye bu kadar güzel, güçlü oynuyor? Mbappe'yi verdiler bize yani. Kullanalım mı kullanalım iki hafta. Bundan sonra gidiyor zaten adam. Erzincan ama oha. Lan oğlum hat-trick yaptı lan adam. Yani normalde neyse bu ligde. Sarıyer yükselmek için evet. Zaten bitti kariyer şeyi. Hemen şöyle maçı atlayalım. Fethiyespor. Şunu abi ben. Bu arada abi şeyi kısayım sesi. Ses çok fazla geliyor. Hatta şöyle birkaç tane kısayım evet. Fethiyespor. Birinciyiz. Ben yanlışlıkla kit kullandım. Bir daha kullanmayacağım bu arada. Yanlışlıkla kullandım. E. Oğlum nasıl son dakikada ikinci golü yediniz ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Fethiyespor, Ankara Spor, Adıyaman. Ulusal kupayı kazanırız inşallah. Yok. Bizim takımda bu sene iş yok. Diğer sezona bakacağız. Bu arada abi ne kadar şeymiş ya sizin de. Kuvvetiniz az. Ah. Yes be. üç bir yendik oğlum. Biz baba proyuz. Bunların kuvvetleri de doğmuyor ha. Dolmuyor. Ben bunları düşükte oynatıyorum. Uuu, üç iki ve tam güzel yendik. Tamam güzel yendik ya. Oğlum ben, ben sizi düşükte oynatmadım. Siz ne, neyin kafasını yaşıyorsunuz? Oğlum bu arada Bursaspor üçüncü ligde mi? Oğlum Bursaspor nasıl düşmüş? Evet üçüncü küme Bursaspor. Ah be. Oğlum zamanında Süper Lig'in şeyi iki bin onda. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla şeyi sakatlandı. Yanlışlıkla değil aslında şey. Maalesef sakatlandı. Onun için onu şey yapalım. Evet. Basınç düşük. Artık normale çekelim herhalde. yüzde doksan altı dolmuş.
Abi siz ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim. iki sıfır yenilmek ne demek? Bizim acil takviye yapmamız lazım bir şey. Ee, defansa takviye yapmamız lazım. Defans, defans, defans şöyle. Jonas Wiming. Şöyle altmışlık bir maksimum altmışlık bir oyuncu arayacağız. Robert Walter alalım. üç yüz bin verelim. Da üç yüz on bin verelim. O sıfırı sildim mi? Çünkü çok iyi şey oluyor. Ee, şöyle şöyle. Ben böyle en yükseği hem ortaya koyarım. Benim taktiğim budur. Hiçbir işe yaramaz ama severim bu taktiği yapmayı. Neyse. Bak şimdi nasıl yeniyoruz. Bak hiç gol yemiyoruz. İyi bir transfer yaptık. üç yüz on milyon. Yanlışlıkla şey diyecektim. otuz bir milyon. Neyse. Anlayın anladı. Mbaye ne? Oha, bunlar Mbaye mı gelmiş? Vay. Ben aslında hiç şey yapmam Karagümrük falan. Sadece üç büyükleri falan takip ederim. Neyse. Recep e, oğlum bizim şey hiç defans şey olmadı ki bizim. Oha altıncı ya. Muhammed Çetin. Oğlum gerçekten artık dön lan. Neyse. Oğlum siz ne kadar şeysiniz ya. Kötüymüş evet. Defans valla. Sarıyer'den de yemeyiz arkadaşlar hadi. Baskı ya. Maç heyecanı iyiydi ama neyse. Oha oğlum on ikinci sıraya düştük lan biz. Boşuna mı yaptık bu defans transferlerini falan oha. bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor ve Pazarspor İskenderun Spor'a çok üzüldüm bu arada. Fethiye Spor. Fethiye Spor. Evet. Yine de yendik güzel. Orada gol krallığında kim var? Püh, bizden bir tanesi bile yok. Neyse. Bu arada Zerato ufaktan gelişmeye başladı. Bir iki sezon sonra da şey olur artık, güçlenir. Somospor'a dört tane çaktık. Ya bir tanesi gelsin bari ya şuraya. Neyse yedinci olduk. Başlayalım. Menemen Spor. Ee, Menemen Spor da oğlum kaç tane? üç tane dört ya pardon iki üç tane transfer yaptık. Bir tane Zerato, iki tane transfer yapmışız bu arada. Ve şu adamı şey yaptık. Bir de şu Bolodır'ı şey yaptık. Oğlum random mu atmışlar lan buna, ne oluyor?
<laughs> Random. Bu şeyi izleyenler bu arada yazsın böyle düşüncelerini bu oyuncu için. Herhalde random atmışlar Fatih Taşçı. Neyse. elli sekizlik Yılmaz. Bu arada arkadaşlar acaba bunu mu koysam? Hayır lan koyayım. Gökhan Yılmaz. Yılmaz. Yok kardeşim yılar. Neyse çitini şöyle koyalım. Konuşamadım. E, dilim sürtüştü. Uuu, üç bir, dört bir, uf oğlum beş bir. O kadar da hava atmaya gerek yok bu arada. Kaçıncı sıradalar? Eskiden bir on sekizinci sırada falanlardı. Biz düşürdük. Bizle V S atanlara. Evet. Tur on beş. Elimizde yeterli para var ama gerçekçi kariyer olduğu için pek de kullanmayacağım. Kullanmak da istemiyorum ve Ay, Ay Yıldız. Hemen şöyle. Nerede o adam? Heh, burada. Vay, iyi gelişiyor bu arada bu. Ama yine de Veyt'ini almayacağız Yılmaz yerine. Volkan Yıldız altmış üçe kadar gelişiyormuş en az. Neyse. Güzel abicim. Satmayalım yani. üç yüz K ama değerinden merak üstünde ama neyse. Ahmet'e yenilik. Ahmet nasıl bir takım? Kömür Spor. Bu adamlar kömür. Kömür abimle maç izledim. Yeni teklifleri var. Beşiktaş falan yok. Kısa bir yok. Bu arada arkadaşlar video uzuyor. Ben bu sezonu bitirebilecek miyim bakayım. Ee, bitiremeyiz. Bir yirmi beşinci oyuna kadar gelelim hemen. O, o zaman bitiririm. Ali Buzkol. Evet. altıncı sıradayız. Birinci sırada olmamızı çok fazla var. Hatta o kadar fazla var ki abi. Oha, Beşiktaş mu attı? Neyse. Ya yanlışlıkla şey kullandım. Oğlum Süleyman nasıl sakatlandı? Bu orta saha değil mi? Aynen. Topaloğlu.
Aga bence değiştirelim. Topaloğlu neredeydi? Ha, Topaloğlu evet. Nebil Topaloğlu elli sekiz. Ya, maksimum elli sekiz oluyormuş zaten. Neyse. O adam altmış üç falan olur yani galiba. Ferdi Tüfekçi. Hadi oğlum ya, üç tane yedik oğlum. Ters çevirin şey oluyor. Neyse hemen bunları da oynayalım son maçlarımız. Adıyaman'a yenildik ya üç bir. Evet şimdi bir üç yenilmiştik. Şimdi üç bir yenildik ve o ortadaki şey sayısını çıkarınca oğlum bu bir tesadüf, tesadüf değil lan bu arada. Hep böyle sayılar çıkıyor. Neyse Buca Spor'a yenilmeyelim. Çok iyi abi. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Erdem Süleyman. Bu arada bir tane daha maç oynayalım hatta. Bu arada arkadaşlar hiç uğraşamam ya. Bir tane maç uğraşıp bitireyim çünkü video on yedi dakika oldu. Yuh. on yedi dakika video. Neyse arkadaşlar altıncı altıncı spor ne lan? altıncı sırada bitirdik şeyimizi şu anda videomuzu. yirmi beşinci oğlum çok kötü oyna şey yapmışız lan. Bakar mısınız? Aa dur, video çekmem, ezan okunuyor bir saniye. Evet arkadaşlar. Burada bitirelim. Gol kralında yokuz. Asiste yokuz. Ee, altıncı bitirdik. Neyse görüşürüz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi de bilirsiniz. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.